Merhaba, ben Oytun Çölok. Beni Ataşehir Belediyesi'nde vermiş olduğum Alaylı Ebeveynler isimli atölye çalışmasından tanıyorsunuz. Malumunuz Covid-19 sebebiyle tüm etkinlikler ve atölye çalışmaları iptal oldu belediyede. Tüm Türkiye'de olduğu gibi. Biz de atölye çalışmasını sizlerle farklı şekillerde buluşturalım istedik. Bunun için de videolarımızı kullanmaya karar verdik. Şöyle bir yol izleyeceğiz büyük ihtimalle bu süreçte. Büyük ihtimalle diyorum çünkü sizden gelen sorular ve yönlendirmeler doğrultusunda daha da şekillenecek nasıl işleyeceğimiz. Ben bu videoda size Alaylı Ebeveyn Atölyesi'nin işleyişini biraz anlatacağım. Daha sonra sizden bu konuyla ilgili sorular isteyeceğim. Sizden gelen soruları bir potada birleştirip videolarla cevaplar vermeye çalışacağım. İsterseniz şimdi atölyenin tam olarak ne yaptığını anlatmaya başlayayım size. Alaylı Ebeveyn Atölyesi'nin amacı size nasıl bir anne baba olmanız gerektiğini söylemek değil. Atölyenin asıl amacı size farkındalık kazandırmak. Çünkü siz farkındalık kazandığınız sürece anne ve baba görevlerinizi yerine getirirken neleri doğru yaptığınızı veya neleri yanlış yaptığınızı fark edebileceksiniz. Belki kendinize göre iyi bir anne veya iyi bir baba olabilirsiniz. Ama bu soruyu asıl çocuklarınıza sormamız gerekir. Çocuklarınıza göre de acaba düzgün anne ve babalar mısınız? Bazen bu sorunun cevabını onlardan duymak can yakabiliyor. Çünkü kendinize göre kıyas ettiğiniz, kendinizi kıyasladığınız kişilere göre düzgün ebeveynler olabiliyorsunuz. Hatta kendi anne babanıza bakıp bile daha düzgün ebeveynler olduğunuzu düşünebiliyorsunuz. Ama gerçekte şu yatıyor. Doğru bildiğiniz yanlışlar var arkadaşlar. Doğru bildiğiniz yanlışları ne kadar uyguluyorsunuz çocukların üzerinde? Veya o doğru bildiğiniz yanlışlar acaba bu çocuklar üzerinde nasıl travmalar gerçekleştirebiliyor? Bunların farkında mısınız? Bazen sorabilirsiniz çocuğunuza, öyle durumlar olur ki yahu ben senin düşmanın mıyım? Neden bana böyle davranıyorsun diye. Çocuktan belki cevap almazsınız veya cevap alamazsınız. Belki sizi tersler, belki size bağırır çağırır. Ama burada dönüp bakıp yorum yapmanız gereken kişi kendinizsinizdir. Acaba siz ne yapıyorsunuz da çocuğunuzdan böyle tepkiler alıyorsunuz? Asıl problem burada yatar. İşte bu soruların cevaplarını öğrenebilmek veya analiz edebilmek için yapmanız gereken tek şey aynaya bakmaktır. Yani kendinize bakmak. Kendinize bakma süreci öyle kolay bir süreç olmayacaktır arkadaşlar. Kendinizi tanımak biraz can yakar. Çünkü bu süreçte kendinize dürüst olmak zorunda kalırsınız. Siz ne kadar kendinize dürüst olursanız o kadar düzgün cevaplar elde edersiniz. Ama siz kendinize dürüst olduğunuz süre boyunca da vereceğiniz cevaplar canınızı yakacaktır. Nerelerde hatalı olduğunuzu göreceksiniz. Ne kadar saçma sapan düşünceleriniz olduğunu göreceksiniz. Veya ne kadar vahşi dürtüler diye isimlendirdiğim, onları kabul etmekten bile korktuğunuz duygularınız ve dürtüleriniz olduğunu göreceksiniz. Ama bunların hepsini alıp elinizde tutarsanız ne yapacağınıza karar verebilirsiniz. İçinizde bastırdığınız sürece tüm duygularınızı ve olumsuz düşüncelerinizi şişecektir. Şiştikçe de patlayacaktır arkadaşlar. Patladı mı da hiç hoş şeylere sebep olmayacaktır. Bu yüzden çocuklarınızla ilişkilerinizde dahi en önemli şey kendinizi tanıyıp ona göre yol almaktır. Kendinizi tanımak illaki çocuklarınızla ilişkinizi düzeltmeyecektir. Eşinizle de ilişkilerinizi düzeltecektir. Arkadaşlarınızla da, iş hayatınızda da, ev hayatınızda da, kısacası tüm hayatınızda ilişkilerinizi düzeltecektir. Çünkü bu sizin düzgün iletişim kurabilmenizi sağlayacaktır. Ne kadar düzgün iletişim kurabilirseniz o kadar düzgün sonuçlar alıyorsunuz arkadaşlar. Düzgün iletişim kurmak ne demek? Bence ilk başta karşınızdakini anlayabilme yeteneği demektir. Karşınızdakini anlarsanız ona göre iletişim kurabiliyorsunuz. Ama karşınızdakini anlamanın da tek yolu gene kendinizi anlamaktan geçiyor ne yazık ki. Ne yazık ki dedim çünkü süreç biraz sancılı olabileceği için ne yazık ki dedim. Çocuklarınızla iletişim kurmak da çok büyük bir önem teşkil ediyor. Düşünsenize, çok fazla anlaşamıyor olabiliyorsunuz çocuklarınızla. Çünkü onlar bizim üst versiyonlarımız. Öyle çok küçük şeylerle üst versiyonlarımız değil. Bayağı update olmuş versiyonlarımız. Her yeni nesil bir öncekinin hatalarından ayıklanmış şekilde dünyaya geliyor. Ve hepsiyle de farklı şekillerde iletişim kurmak gerekiyor. Ve biz hala eski usul iletişim tekniklerini kullanarak bu çocuklarla iletişim kurmaya çalışıyorsak hata yapıyoruz. Ki bunu da hepimiz yaşıyoruz. Düşünün, çocuklarınız sizin akıllı telefon gibi olsun. Tonlarca para verdiniz. Çok hassaslar. Düşünsenize, yere düştükleri zaman bile bozulup kırılabiliyorlar. O kadar akıllılar, o kadar zekiler ama o kadar, o kadar kırılganlar. Biz ise daha sertiz. Düşünün, eski model bir Nokia 3110 tek tuşlu telefon gibi düşünün. Hatta bazılarımız var ki hala çevirmeli telefon çağında kalmışlar. Çevirmeli telefon kullanır gibi akıllı telefon kullanmaya kalktığınız zaman ise çok büyük problemler çıkıyor karşınıza. Çünkü kullanamıyorsunuz. Öyle bir şey yok, öyle bir imkan yok. O yüzden iletişim yeteneklerimizi, yani kendi telefonumuzu güncellememiz gerekiyor. Şanslıyız, güncellemeler açık. Almasını bilirsek. Eğer güncellemeleri alıp bünyemizdeki tüm uygulamaları güncellersek yeni nesille de, yani o akıllı telefonlarla da düzgün iletişim kurabiliyoruz. Düzgün iletişim kurduğumuz çocuklarımızı ise düzgün yetiştirebiliyoruz arkadaşlar. Düzgün yetiştirmekten kastım kendilerine güvenen, ayakları sağlam yere basan, tuttuklarını kopartan bireyler. Bunun için bile kendimizi tanımamız gerekiyor. Eğer değer verdiğimiz kişi çocuklarımızsa onlar için bunu yapmamız gerekiyor. Şimdi uzun lafın kısası.
Anne baba olmakla ilgili, kendinizle ilgili, çocuklarınızla ilgili, ebeveynlik görevlerinizle ilgili herhangi bir sorunuz olursa eğer veya sorularınız illaki bir tane olmak zorunda değil, bize ulaştırın. Biz de o soruları bir potada eritelim ve cevaplarını tekrar video olarak çekelim ve yayınlayalım. Ve Alaylı Ebeveynler Atölyesi'ni pandemi zamanı bu şekilde sürdürelim istiyoruz. Hepinize iyi günler diliyorum. Lütfen evde kalın.